Merhaba, ben Yunus. Daha önce çamaşır suyu lekeleri nasıl çıkar diye video çekmiştim. Orada bir sürü soru geldi ve ben de tekrar böyle bir video çekmek gereği duydum. Şimdi çamaşır suyu lekesi çıkmaz. Onu işte şey yaparız, kumaş boyasıyla boyarız ya da benim şuradaki videoda yaptığım gibi izleyebilirsiniz. Detay vermeyeceğim. Çok güzel bir video. Oradaki videoda yaptığım gibi çamaşır suyuna çamaşır suyuyla karşılık verirsiniz. Şimdi de çamaşır suyu lekesi sıçramış bir şeyi nasıl telafi ederiz, nasıl onarırız mı diyeyim. Onu göstereceğim. O zaman göstereyim. Öncelikle bunu gösterebilmem için bana bir giysi lazımdı. Ben de eski giymediğim bir pantolona şimdi çamaşır suyu sıçratacağım. Leke olacak. Pantolonumu feda edeceğim sırf bu video için. Ama giymiyorum zaten. O yüzden sıkıntı olmayacak. Şimdi buna çamaşır suyu sıçratalım. Evet arkadaşlar, pantolon mahvoldu. <laughs> Şöyle göstereyim. Bayağı abartılı bir çamaşır suyu lekesi oldu. Şimdi bunu geçirelim. Kumaş boyamız. Bardağa biraz dökeceğiz. Bunun hepsini kullanamayız yani. Şunun için hepsini kullanmamız olmaz. Birazcık dökeceğiz içine. Biraz tuz ve kumaş boyası. Bunu yavaş yavaş süreceğiz. Bakalım olacak mı? Şöyle. Evet arkadaşlar, şimdi bitti. Gördüğünüz gibi biraz ıslak. Şöyle. Ama çamaşır suyu lekesinden kurtulduk. Videonun sonuna geldik. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz.